Kamon Beybi. Merhaba arkadaşlar. Sonunda sizleri kırmadık ve W iki K oynamaya karar verdik.
Oğlum W iki K nedir?
Amerikan güreşi abi.
Biz eskiden ona pankras güreşi derdik. Ama neden derdik hiçbir bilgim yok.
Şimdi öncelikle her kavga oyununda olduğu gibi seni yapacağız.
Oğlum yine olan bana oldu. Kurtuluş yok vallahi, illa yapılacağız.
Şimdi senin saçını yapalım. Hmm, bu nasıl, iyi mi?
Lan bir git evladım.
Şaka şaka, tamam, bu iyi gibi. İnek yalamış modeli.
İnek tarafından yalanmaya bayılırım. Oh ineksi bebeğim.
Tamam, öyleyse şimdi de bıyıklara gelelim.
Burak Özçivit gibi oldum.
Evet, bence de gereğinden fazla yakışıklı oldun. Saçlarını pembe yapayım mı?
İstemem kalsın. Pembe sana yakışıyor bir tek. <laughs>
Aşk olsun. Evet, şimdi de kaş yapalım.
Kaş yapalım derken gözümü çıkarma.
<laughs> Tamam, al sana mükemmel bir tek kaş. Bizim sınıftaki serseri çocuğa benzedin. Vardı yani bir tane tek kaş.
Oo bebeğim, harika bir vücudum varmış. Çok beğendim kendimi.
Şimdi senin döşüne şöyle biraz kıl yapıştıralım.
Döşe, döşe, döşüme döşe.
<laughs> Bu nasıl battaniye gibi. Tamam tamam kalsın. Bir tane de dövme yapalım.
Yap tabii şöyle karizma bir şeyler olsun. Kuru kafa filan yap.
Bu çiçek nasıl?
Lan! Çiçek olmaz. Beni çok pis döverler bu çiçekle.
Tamam artık, oldu bir kere. <laughs> Şimdi de gel sana bir tişört seçelim. Klasik turuncu nerede? Heh, işte buldum. Tamamdır.
Çok yakıştı. Ama biraz vücuduma yapıştı sanki.
Altına da o lanetli mor pantolonu geçirdik mi tamamdır.
Lan niye lanetli olsun? Mis gibi pantolon. Çöpten bulmuştum. Canım benim.
Şimdi de memleket bilgilerini yazalım.
Hayırdır, ikametgah belgesi mi alacağız?
Dur dur, lazım o. Evet, Türkiye, İstanbul. Tamamdır, bu da oldu.
Şimdi ne yapıyorsun?
Karakter özelliklerine girdim. Egoist misin?
Asla.
O zaman tam tersini yapalım. Prideful'u sonuna kadar çekelim.
Pride mı? Oğlum bu tiple tam gay pride oldum ben.
Bak tam Queen'in solistine benzedin zaten. Sıkıntı olmaz.
Freddy Krueger.
Hayır be, Freddie Mercury o.
Bu ne?
Şimdi de poz seçeceğiz.
Karizmatik seç.
Al, bu nasıl?
Lan!
<laughs>
Zeki maymun ettin beni. Lan! Lan! Lan!
Bence harika oldu. <laughs> Ama dur dur dur, bir şey unuttum. Çok önemli ve büyük bir detay.
Neymiş lan o? Daha ne yapacağım bana?
Senin kulaklarını unuttum. O kepçullah kulaklarını nasıl unutabilirim? <laughs> İşte karşınızda Orhan.
Büyük dayak yiyeceğim belli oldu.
He, karşına da bu adamı aldım. Mobilyacı Adnan abi.
Oğlum bir şu adamın karizmaya bak, bir de bana bak.
Evet sevgili seyirciler, bu akşam mükemmel bir maç bizi bekliyor. Karşınızda sokağımızın gururu, çöplerde yatıp kalkan fakirlerin babası Orhan.
We got one-on-one action coming your way next.
Halk beni seviyor. Halk adamıyım Zeki.
The following contest is a tables match. The only way to win is to place your opponent through a table. And from Istanbul, Turkey, weighing in at one hundred thirty pounds, the Superstar.
Oh boy, this SmackDown crowd can't wait for this one to get started.
Giriyorum ringe.
Ve onun karşısında da Modoko'nun gururu, Dudullu'dan çıkma harika mobilyacı Adnan.
O ne? Çok pis dayak yedim.
Evet, maç başlıyor. Abi ringe girsene.
Girmem.
Such emotion here. Yeah, what's gonna happen?
Dur bakayım şunlar ne yapıyor? Ulan durun, niye korktunuz? Alt tarafı maç. Hangi kanalda yayınlanıyor onu soracaktım. Allah Allah, herifler kalktı gitti.
Bak mobilyacı Adnan büyük şov yapıyor. Git abi yanına, göster ona gününü.
Gitmem, o gelsin. Ulan bunlar yine korktu.
Abi bak adam geliyor.
Lan dur. Aa!
And we've got a table set for two.
Aa! Anam!
The only question,
Ağzım burnum kırıldı.
Herif gelişine çok pis gömdü ya.
Ulan ben şimdi yedim seni.
which one of these superstars is going through it? Yeah, and social media has been on fire ahead of this one. But now, yeah, and social media has been on fire ahead
Bak bak mobilyacı Adnan masa getiriyor. Sen de bir şey yap.
Evet yapayım.
of this one. Now it's time to get down to business.
Kalkın lan siz de buradan. Verin şu masayı.
We're in for a good one tonight.
Çekin lan şunları şuradan. Gelmiş oturmuşlar benden habersiz.
But here's the good one tonight.
Herkes masasını alıp dövüşecek bundan sonra.
But here's the thing. You have to perform if you want to bet that
Abi herif geliyor, dikkat et.
Ha?
W W E brand.
Aa! Anam! Elimi tuttu anam, ne yapıyorsun?
He's too good inside the ring to
Aa! Ringe girdim.
Abi kafaya dikkat.
be out on the floor for long.
Aa!
He doesn't want to do this outside the ring.
Mobilyacı Adnan'a masa siparişi vermişsin ama sonra da masalığı almamışsın.
Well, I don't blame him.
Adamın elinde kalmış bütün masalar. O yüzden sinirli galiba.
Ben kaçıyorum o zaman. Aha, herif yine masayı kuruyor.
Let's not forget there are no countouts in this matchup.
Adnan masalar çalışıyor galiba ha, anladık, göstermene gerek yok.
I love a match like this. They can stay out here as long as they want.
Abi gir içeri. Hadi bağışın artık ya. Böyle küslük nereye kadar?
Back between the ropes.
Tamam lan giriyorum. Ya da dur vazgeçtim, çıkıyorum ben.
Al işte adamı da boşuna heveslendirdin.
Sin Cara has found an answer here.
Şimdi sinirlendi herif.
Anam bıyıklarıma vurdu, bıyıklarım acıyor.
Bıyıklarına mı vurdu?
Perhaps feeling a little more comfortable on the outside at
Neyse aha herif de indi.
Ben kaçıyorum, küstüm sana.
this point. Yeah, more comfortable outside the ring than inside.
Aha yakaladı herif. Abi dikkat et.
Aa!
Of abi çok fena kafayı gömdün ya. Evet arkadaşlar bakalım Orhan abi toparlanabilecek mi? Mobilyacı Adnan'dan intikamını alabilecek mi? Hepsi bir sonraki bölüm.
Hello.